Bismillahirrahmanirrahim. Dil bilimin üç ana çekirdek dersinden üçüncüsünü bugün vererek çekirdeği tamamlayıp çevre yan dallar meselesine geçeceğiz. Geçen ders İlm-i Sarf kelime bilgisi üzerinde ve onun çekimleri üzerinde konuştuk. İster fiil ister e, isim kökenli olsun. Arap dili açısından harfler bundan istisna ediliyordu. Bunların işlevsel halde fonksiyonel olarak çekilmesi, kullanılması. Nahiv meselesi ise kelimeyi de aşan şekilde kelimeler grubuyla oluşan e, anlamlı cümle için kullanıyoruz. Yani bir diğer şekliyle ilmi sarfı kelime bilgisi, nahvi ise cümle bilgisi olarak da karşılıyorlar. Yine geçen derste yaptığım gibi hem bizim medrese disiplininde Arapça merkezi olarak oluşturulan e, nahviyat disiplinini anlatmaya çalışacağım ağırlık olarak. Hem de modern linguistikte sentaks başlığı altında işlenen bunun paralelindeki işleyiş e, nereye doğru evrilmekte ona bakacağız. Hem de bizim genel sistematiğimiz içerisinde Kur'an'ı öğretti, insana eşyanın isimlerini öğretti. O kurduğumuz ana çerçeveyi unutmaksızın onunla olan münasebetlerini kurmaya çalışacağım. Nahiv kelimesi bu isimde evet alameti farika olmuş. Ee, ona geçeceğim neden bu kelimeyle anıldı ve o kelimenin muhtemel anlamları, ıslahi ve sözlük anlamları. Ama ona geçmeden başka kelimeler de e, bu ismi ilim haline dönüştürmüyor ama hatırlatmakta yarar görüyorum. Mukayese edeceğimiz sentaks, cümle bilgisi olarak sintaks kelimesinin köken açısından bu Kur'an-ı kavramlar daha bir e, uygun karşılık oluşturuyor. Onları hatırlamaya e, çalışacağım. Kalem suresinden iki e, bölümü hatırlayacağız. Birinci ayetler ve on altıncı ayetler vesilesiyle satır ve esatir kelimelerini. Bu Tertil e, bir serisinin en erken okuduğumuz suresi hatırlıyorsunuz. Ve bunun birinci ayetini sonlandıran yesturun fiili satır satır yazan e, ve bundan oluşan kitabı Allah ant veriyordu. Nun harfti, kalem bu harfleri birbirine ulayarak satırlar vücuda getiriyordu. Satırlarla kelimeler ve tabiatıyla onu aşan şekilde de e, ne vücuda getiriyorsunuz? Cümleler vücuda getiriyorsunuz. E, ikinci olaraksa aynı surenin birinci sayfasının son ayetlerinde o kafirlere <clears throat> ayetlerimiz tilavet ettirilmek istendiğinde, okunduğunda onlar derler ki bunlar esatiri evvelin, öncekilerin e, söylenceleridir, esatiridir. Bu esatir kelimesi de e, aynı satara kökünden türüyor demiştik.
İlk sözlük anlam açısından satarıya verilen anlam arka arkaya dizmek, düzmek, bir şeyi sistematik olarak e, birbirini takip ettirmek. Eğer bir iftirayı arka arkaya diziyorsanız o zaman iftira kelimesindeki manayla eşleşiyor. Kur'an'da kizben iftira ettiler diyor. Yalan düzdüler arka arkaya. İftira kelimesi düzmek manasına kullanılıyor. İçeriği ise yalan olduğu için kizben iftira etmekten deniliyor. Ee, bu kullanıma benziyor. Kur'an'a ne demek istediler peygambere? Senin söylediklerinin aslı esası yoktur. Öncekiler de benzer şeyler uydurmuşlardı. E, sen de onlardan devralmışsın, bize peygamberlik satıyorsun diyerek peygamberliğe karşı peygamberlerin anlattığı ölümden sonra diriliş gerçeğine, Allah'ın insanları hesaba çekeceği vesaire bu hadiseyi esatir, bildiğimiz büyük yalan manasında arka arkaya eklenen şey diye ifade etti. Evet, dizmek kelimesinin sözlük anlamından bu kelimeyi ürettiğiniz gibi insan yazı yazarken de ya da bir cümle oluştururken de, şu anda ben sizlerle konuşma e, meydana getirirken de olarak ne yapıyorum? Birçok e, kelimeyi arka arkaya ekleyerek cümleler kuruyorum. Bu cümleleri anlamlı şekilde kurmakla alakalı bir meleke var bende. Türkçe kalıbı içerisinde biçimlenmiş cümlelerin bunlara arka arkaya dizi veriyorum ve bunları zorlanmıyorum yapı açısından. Bu şekilde akış içerisinde kendimi bırakmış oluyorum. E bunu yazıyla yaptığım zaman kalemle gerçekleştiriyorum. Arka arkaya dizdikler andolsun. Demek ki esatir kelimesi üzerinden anlam açısından yalana teşne olduğu için arka arkaya dizilmenin olumsuz bir anlamı varken, birinci ayet üzerinden ise Kur'an'ın kendisi satırlar mecmu olarak anılmış oluyor. Kalemin nun gibi harfleri arka arkaya dizerek vücuda getirmiş olduğu bir e, satırlama olayı. Biraz sonra nahvin içeriğine, konularına temas ettiğimizde bunu göreceğiz. Mesela nun kelimesinin seçilmişi de harf açısından da evet alfabe harflerinden bir harf olarak burada taşıdığı işlevsel bir boyut var. Ama olayın nahvi durumla da alakası var. Çünkü nun harfi de e, çekimde ve gramerde cümle açısından önemli. Bizzat isim ve kelimelerin sarfiyet açısından işte yesturun kelimesinde bile kullanılmıştır. Oradaki vav ve nunla bütünlenen sonlama kelimeyi ne yapıyor? E, muzari filmine, formuna döküyor ve onun üçüncü çoğul şahıs formunu veriyor. Yani vücuda getirirler, oluşlar, nun harfi. Demek ki burada sarfiyet açısından işlevsel olarak nunun bir rolü var. E, nun aynı zamanda i'rabda ise tenvin fonksiyonu görür. Ee, evet, isimlerin sonunda bu tenvin, yani nunlama, iki kez nunu çiftleme. Zaten nun harfinin kendi bünyesinde de sözlük açısından n'yi iki defa kullanma durumu vardır. Dolayısıyla nunu hem e, Çoğullaştırma biçiminde sarfın harfi olarak görüyoruz. Hem de tenvinde oynadığı rol açısından bugünkü konumuz olan e, i'rab ve nahiv ile alakalı bağlantıda rolleri var. Demek ki bunu anlamlı şekilde arka arkaya vücuda getirerek meydana gelen bir mecmuadır Kur'an demiş oluyor. Satırlardan oluşmaktadır. Suhuflar satırlarla vücuda gelmektedir. Bu açıdan sintaks kelimesini e, ürettikleri kök Yunanca bir kök. Ve bu modern dil bilimde, linguistikte bunu Fransızlar inşa etmişler. Onların telaffuzuyla da Türkçe'ye girmiş. Sin ön ekiyle taks kelimesinin bileşimiyle oluşuyor. Ve tak kelimesine verilen, taks kelimesine verilen Yunanca kök anlamda dizmek, arka arkaya birleştirmek manasına geliyor. Sin ise evet, birlikte olmak manası var, birlikte dizmek, birbirine ulamak manası. Görüldüğü gibi tam olarak satara fiilinin görmüş olduğu işlevi görüyor sintaks kelimesi. Demek ki biz çeviri olarak birebir e, karşılamak isteseydik sintaks kelimesini, bu satırlamaktan müştak bir kelime de üretebilirdik. O anlam açısından da sintaks o, onunla da karşımıza çıkardı. E, Türkçeleştirmede bu disiplini ilim haline getirmede çaba sarf ettiklerinde söz dizimi karşılığını vermişler. E, tek kelimeyle değil ayrı yazdıkları için de söz dizimi iki kelimeden oluşan bir karşılık üretiyorlar. E, dizmek manası evet sintakstaki ve satıra kökteki kelimenin Türkçe karşılığı olarak karşımıza çıkıyor. Ama tek başına dizmek kelimesi oradan ortaya bizi bir anlam çağrıştırmayacağı için mecburen söz kelimesine Türkçe'de eklemişler söz. E, sarf ilmine kelime bilgisi denilirse bilgi kelimesinden müştak olarak buna da cümle bilgisi, tümce bilgisi karşılığını veriyorlar. Bu itibariyle cümle kelimesini de hatırlamak istedim dersin girişi ve kurucu ifadesi açısından. Furkan suresine bu anlamda gidiyoruz. Ee, inşallah yanlış alıntılamamışımdır. Evet, şurası. Ve o kafirler dediler ki la nunezzile aleyhil Kur'ane cümleten vahide. Bu Kur'an bir tek cümle olarak bize indirilmeli, indirilmesi gerekmez miydi? Yani Kur'an'en cümleten, Kur'anen Arabiyen diye derteki terkip gibi cümle olan Kur'an. Cümle nasıl bir mana taşımış oluyor burada? Bir yeksenaklık, bir bütünlük ifade etmiş oluyor. Bir e, cümleyi, tümceyi diğer tümceden ayırırken de bu yeksenaklığı kastediyorsunuz. İçinde birçok kelimeye harf e, birbirine bağlanmış olan sözleri arka arkaya ekliyorsunuz. Ama hepsinden tek bir cümle, tek bir yeksenak bir durum ortaya çıkartıyorsunuz.
E, bu ayet-i kerime Furkan suresinde Kur'an'da geçen tertil kullanımının ikinci kez geçtiği yerde geçmişti. Kavmi peygamber kavimlerden şikayet ediyordu. Kavmin Kur'an'ı mehcur bıraktı, ondan uzaklaştı diye şikayette bulunuyor. Bu Kur'an'ın cümleten vahide, tek bir cümle halinde indirilmeli değil miydi sorusuna cevaben ise Allahu Teala biz onu sana perdepey indiriyoruz. Kalbinde sabit kılmak için onu bir indirişle indiriyoruz. Sen onu bir tertil üzere oku, dura dura oku diyordu. Tek bir cümleyi fasılalara, ala muksin, dura dura okuma biçimine dönüştürüyorduk. İşte nahiv de bunu yapıyor. Bir cümleyi dura dura okuyor. Kelime gibi ayrı ayrı şeyleri sintaks ediyor. Yan yana diziyor, birbirine uluyor. Bundan hem İlm-i Sarf açısından hem de nahviyun açısından bir irab vücuda getiriyor. Evet, Furkan e, suresi üzerinden de Kur'anen cümleten hem de Kur'an'la terkiben kullanıldığı için biz cümleten yerine Arabiyen kelimesini koyduğumuz zaman e, mesela Yusuf suresinin başında Kur'anen Arabiyen, Arabi Kur'an, cümle olan Kur'an ve onun satır satır teşrih edilmiş fasılalarına girmekten bahsetmiş oluyoruz. Evet, ilmi nahvın, e, sintaksın, dil bilimindeki iştigal etmiş olduğu konunun cümle yapıları olduğu, kelimelerin birbirlerine ulanma şekli, biçimi olduğunu ve bununla alakalı isimleştirmenin de dayanmış olduğu zihin genetiğini hatırlamaya çalışmış olduk şu andaki sunmuş olduğum bölüm açısından. Ulûm-u lisaniye dersleri yapıyoruz. Ee, tabiatıyla bunların her birinin öğretilmesi mahiyetinde değil, bu ilimler neden müştaktır diye tanıtım mahiyetinde dersler bunlar. Buradan iki dersi sarf ve nahiv şeklinde birbirine e, eklemiş olduk. Önce sarftan bahsettim, sonra nahivden bahsettim. Şunların iki üç tanesini ileride başka vesilelerle konu edeceğiz. Beyan, meani gibi konular. Diğerlerine değinmeyeceğiz. Ama normal olarak bugün üniversitelerde nasıl diyelim ki İngilizce tedrisat yapan bir okul birinci seneyi hazırlık olarak veriyor ve İngiliz dilini değişik seviyeleri, levelleriyle takdim ediyorsa, medresede de Arapça bu anlamda giriş temel gramer dersleridir. Bu on iki disiplinden geçerlik e, alması gerekir. İcazet on iki ilimden oluşur. Ulûm-u Arabiye, Ulûm-u Lisaniye içerisinde. Bunların işte ilk ikisidir. Sarf ve nahiv diye almış olduğumuz bölümler. Bunlardan meani ve beyana ileride başka vesilelerle dil bilimleri ders içerisinde yer vereceğim ve oradan çıkacağız. Evet, sarf ve nahvin özetlemeye çalıştığım kelime ve cümle üzerinde ağırlaşan, benzeşen ya ayrışan anlamlar üzerinde e, bölümler var. Okuma notlarımızda bakılabilir onlara. Biraz e, neden nahiv olarak adlandırıldı bu hikaye? Biz de bu disiplinin doğuş tarihçesiyle alakalı panoyla karşı karşıyayız.
Evet, bu ilmin de banisi, kurucusu Hazreti Ali olmuş. Onun görevlendirdiği Ebu'l Esved Ed-Düeli, yetmiş dokuz Hicri tarihinde vefat eden kişi Arap dilinin nahvini, onun ilk gramer kitabını vücuda getirmiş. Görüldüğü gibi çok erken tarih. Yani gerisinde bir kütüphane olmayan e, ülkeden, beldeden bahsediyorsunuz. Belki Kuzey Araplarında kütüphane olabilir. Suriye Araplarında, Irak Arapları, Araplarında ki birinde olsa olsa Mecusi kütüphanedir, diğerinde Hristiyan kütüphanesidir. Çünkü onlar bu dinlere dönüşmüşlerdi ve Arap yazısını da buradan aşağıya getirmişlerdi. Kureyş dilini yazıya dökmüşlerdi ve inmiş olduğu ortamda daha yazının daha yeni kullanıldığını filan söylüyoruz. E, dolayısıyla Kur'an bu dinin ilk kütüphanesi adeta ve Kur'an'da kalkışla da Kureyş lehçesi üzerinden grameri de ilk defa Kur'an sonrası vücuda getiriliyor. Dolayısıyla bir gramer kitabına bakarak Kur'an'ın e, gramerinde doğruluk yanlışlık aranmaz. Bizzat Kur'an'dan siz grameri inşa ediyorsunuz. Yani Yunus Emre'nin dilinden, Karacaoğlan'ın dilinden, e, Türkçesinden Türkçenin gramerini icat edersiniz. Bugün yazdığınız bir gramer kitabına yola çıkarak Yunus Emre'nin ya da Karacaoğlan'ın Türkçe hatası yaptığı söylemek komik bir şey olur. Çünkü dil e, matematiksel kesinlikle ifadeler oluşmaz. İçinde bol miktarda istisnalar barındırır. Dolayısıyla o istisnalar dilin kullanımıyla biçimlenmiştir. Bunu uyarlanmaz. Tabii bunu da hangi bahisle konu ettim? Kur'an ilimleri dersinde e, müstakil bir ders olarak öyle bir şey anlatmadım ama belki Kur'an'ın mümkün okurları bölümünde örneklem olarak söylenir. Bazen oryantalistler Kur'an'da Arap çatalarından filan bahsederler. Daha fazla da Arap Hristiyanların e, böyle bir itiyadı olmuş e, tarihsel, onun biraz geliştiren boyutlarla örnekler filan verirler. Yani bizim işte cümle düşüklükleri dediğimiz, e, birinci şahısla başlayıp ama konuşmayı üçüncü şahısla bitirdiğiniz zaman ortaya çıkan unsurlar gibi şeyler Kur'an'da bulmak isterler. Yukarıda bahsetmiş olduğu eril bir ifadeyi aşağıda dişil bir zamirle devam etmesi örneği verilir. Meryem, Hazreti Meryem'le alakalı bir yerde ileride ondan eril olarak hu zamiriyle bahsedilmesi gibi örnekler vesaire. Bütün bunlar söylemiş olduğum Karacaoğlan'da ve Yunus Emre'de Türkçe gramer hatası bulmak e, komikliğinde bir şey. Evet, Kur'an-ı Kerim üzerine e, Kur'an'dan kalkışla Arapçanın gramerini vücuda getirme ihtiyacını dördüncü Halife Hazreti Ali bulmuş. Bunu dördüncü halife kimliği değil, bizim sistematiğimiz açısından ilmin kapısı, ilmin şehri nitelemesiyle düşünürsek, e, mantığı ilimlerin anahtarı, kapısı olarak değerlendirdiklerini, mantık için ise dinin anahtarı olduğunu, geriye doğru gittiğini söylediğimizde e, Kur'an'ı öğretti, beyanı öğretti, Arapça öğrenmek, Arapçanın da e, kapısı, evet bu anlamda Hazreti Ali ile bir e, münasebet kurması, başlangıç ortaya çıkartması da E, beklenen bir şey oluyor. Yerli yerine taşlar oturmuş oluyor. Ebu'l Esved Diyor ki Hazreti Ali temel tema açısından e, bizim bu konuştuğumuz lügat diyor. İlim, kelime, e, isim, fiil ve harflerden vücuda gelir diye. Bilinen Arap gramerinin ana şeması üzerinde bir ipucu veriyor ve bunu işle ve geliştir diyor. Konu ettikleri hadise ise yaşanmış olan bir e, irab sorunu. Yani Kufe'de Hazreti Ali yaşadığı son halaf, hilafet döneminde biliyorsunuz beş yıl ve Kufe Hazreti Ömer zamanında e, kurulmuş olan bir kentti, yoğun olarak da göç almıştı. Yani içerisinde İran, Horasan bölgesinden gelen göçmenler vardı ki bunlar içerisinde Türkiye unsurların, Farsi unsurların ve Kufe cihetiyle Kürdi unsurların kuvvetle bulunması muhtemel ve bunların da Arap dilini sonra öğrenmekten kaynaklanan arızaları olabiliyordu. E, Kur'an'da Hazreti Osman zamanında istinsah edilen altı nüshasından birini Kufe'de barındırıyor. Basra'ya ve diğer yerlere de bu mushaflar gitti. Ama yazı da henüz Kur'an'la beraber Kureyş Arapçası merkezi alfabe olarak vücuda geldiği için daha tekamül edip gelişmiş de değildi, zenginleşmiş de değildi. Mesela noktalı harfleri Arap e, harfleri içerisinde sayı olarak harfleri kullandıklarını kullanıyorlar ama yazıda kullanmıyorlardı. Yani B harfini ya da T harfini, S harfini bunun altı üstündeki tek iki üç noktaları yazarken kullanmıyorlardı yazı içerisinde. Ama bu harfleri sayı olarak e, tüccarlar kullandıklarında kullanıyorlardı. Nokta olarak değil de o zaman bunları çizgi olarak kullanıyorlardı. Daha sonra çizgi harekeye dönüşecek. O e, şeyde bir farklılık var. Dolayısıyla Arap olmayan biri yazıyı doğru irab edemeyebiliyordu. Okuma açısından yanlış algılayabiliyordu. Böyle pratik bir olay ve dehşetamiz bir örnek Tevbe suresinin üçüncü ayetin okumasında karşılarına çıkmış. Kuşkusuz Allah ve peygamber müşriklerden beridir ayetini, Allah peygamberinden ve müşriklerinden beridir anlamını gelecek şekilde irab ediyor. Bu yanlış okuma, evet tabiatıyla dehşetamiz bu tür sorunların ortaya çıkabileceğini Arapça bilmeyen ya da az Arapça bilen, son Arapça çalışanlar metin üzerinde, evet bu anlamda bir irab meselesi. İrab kelimesine de biraz değinelim. O da e, kavramsal olarak enteresandır. Yani doğru okuma ya da imla diyeceğimiz bizim modern e, gramerimizde kullanmış olduğumuz şeye karşılık geliyor biraz. Ama Arap yazım biçimiyle de yakından alakalı ve ona has, tabii Süryanice vesaire aynı mantığı kullanan diller açısından. Yani sesli harfleri yazımda göstermeyerek bunları e, fonetiklemeyi e, işte harekelere bağlamış olan diller açısından önemli bir durum. E, İrab okunabilirlik hale getirip tanınabilirlik hale dönüştürüyorsunuz. Arap kelimesiyle akraba bir kelime bu.
Yani Arap kelimesinin zıttı ne? Acem kelimesi. Biz Kur'an'ın Arabiyen olarak indirdik. Onun lisan-ı acemi olarak indirseydik diyen ayet-i kerimede acem kelimesi yani Fars manasında değildir. Ecnebi dili derken bizim kullandığımız gibi yabancı manasında bir kelimedir. Yabancının zıttı nedir? Tanışık olmaktır. Demek ki Arap derken tanımaklıkın zıttı mana tanıdık, bildik demiş oluyor. Bakarsanız özel bir isim değil Arap deme biçimi. Yani birbirini tanıyan insanlar birbirlerinin e, bu anlamda Arabı oluyorlar. Tanımadıkları, o adam hakkında irapta bulunamadıkları kişiler. Evet, bir dili okuyabildiğiniz zaman da o dil sizin için Arapça oluyor. Anladık dile dönmüş oluyor bu zihin. Çünkü sözü anlıyorlar birbirlerinin konuşmalarını. İraplı sözler diyorlar. Ama sözleri anlayamadıkları, telaffuz edemedikleri metinlere ise irapsız diyorlar. Evet, bir Arap olmayan açısından da Arapça acemi bir dile dönüşüyor ve onun irabını yanlış biçimlendiriyor. Evet, Allah ve Resulü müşriklerden beridir okumasını bu harekelemede e, yanlışlık yaptığınızda Allah peygamber ve müşriklerden beridir'e dönüştürüyorsunuz. Merfu olan bir ifadeyi başka kesri olarak okumayla ortaya çıkan bir durum. Verilen örnekte böyle şekillenmiş. yetmiş dokuz tarihinde Ebu'l Esved Esedi'nin e, Mevsi'nin ölümünden bahsediyorsunuz. Öğrencileri Abdurrahman bin Hürmüz ve diğerleri bu ilmi devam ettirmişler. Bir başka yerde Kufe, Basra'da başka dil okullarında daha sonra geliştiriyor. Bunlar Nahviyun denen e, Arap dil biliminin e, kurucu unsurlar olarak devam edecek arkadaşlar, şekillendirecekler. Evet, şimdi bu nahiv kelimesine kaynaklık eden o satara kökünü değil de ilmi cümle nitelemesini değil, bunu kullanmalarını gerektiren unsur da Hazreti Ali'nin bu Ebu'l Esved Eddüveli'ye, bu güvendiği öğrencisine bu işle iştigal etmesini emrederken, tavsiye ederken bu kelimeyi kullanmış yapı içerisinde. Bu alıntıladığı cümle alıntılamıştım burada ama biraz yapıştır, kopyala dediğim zaman harflerin yer değişiyor. Böyle bir sorun var galiba. Evet, şu denilen şekilde haza nahve ifadesi bu şekilde onları arka arkaya diz ve kullan. Bu ilmin ıslahi manasına gelmeden önce bu kelimeyi çok değişik anlamlarda Araplar kullanmışlar. Meşhur olan birkaç anlamı burada toplanmış. Bir şeyi kastetmek, cihet manasına yönelmek, miktar manasına, benzeşme, şibih, misil, çevirmek manasına, kabile manasına kullanım örneklerini vermişler. O zaman bir kelimeyi doğru olan okuma biçimine çevirme diyorsunuz. Misil ve teşbih ettiğinizde o kelimenin benzer kelimelere benzeyerek okuması manasını anlıyorsunuz.
E, miktar dediğiniz zaman e, kelimenin uzatması, meddi varsa, cezri varsa bunların miktar ve belirleme anlamlarını anlamda görebiliyorsunuz. Aziz Allah. Evet, ilm-i nahiv nitelemesiyle alakalı şeyler, e, kullanımlar buradan dolayı diyelim. Nahiv ilmi içerisinde ne tür konular e, işlenmekte, onunla alakalı bir tablomuzun daha olması lazım. Evet, o listeyi almamışız. Şimdi gelelim e, Batı'da bu disiplinle alakalı konular. Sözünü ettim zaten, lingüistik meselesi bin sekiz yüzlerde bir disiplin olarak filolojiden ayrıştı. Filoloji daha geç tarihte felsefeden ayrıştı. Geriye doğru gittiğinizde kök ağaçlarına, diğerlerine bağladığımız süreç e, takip e, ediliyordu. Dolayısıyla bir cümlenin doğru okunması alakalı kurallar dediğiniz şey, yani iki yüz yıldır insanlar tarafından kuruldu. Böyle diyemeyeceksiniz. Bu filolojinin de konusudur. Ee, ve daha önce hangi isimle anılmaktadır? Bu gramer olarak anılmaktadır. E, gramer içerisinden ayrıştırarak sentaks biçiminde linguistikte müstakil bir disipline dönüştürüldüğü zaman demek ki bir anlam yaratılması veyahut da yeni unsurlarla konunun ele alınması gibi bir durum karşımıza çıkıyor. Gramer bugün Türkçe'ye dil bilgisi olarak tercüme ediliyor. Dil bilim olarak değil, dil bilim linguistik olarak tercüme edilmiş ve linguistiğin bir dalı olarak sentakstan bahsettiklerinde evet, eski eskilerin gramer dedikleri bir bahsin alanlı müşterek konulardan bahsediyor demiş oluyoruz. Filoloji her dili kendi içinde inceliyordu. Nahiv meselesi işte Arapça menşeli olarak kuruldu. E, Türkçenin nahvine girdiğiniz zaman bütün olarak Arapçanın taşıdığı alandan yürüyerek konuşmuyorsunuz. Çok yeni unsurlardan filan da bahsetmiş oluyorsunuz. Ama linguistik, özellikle genel linguistik, yani Francis Saussure'nin yaptığı genel e, dil bilim dersleri seminerlerindeki ana teması buydu. Dillerdeki ortak mantığı arıyordu. Yani neden insanlar e, hangi mantık üzere kelimeler vücuda getiriyorlar? Bunun e, bu kadar çeşitliliği daha aza indirgeyebilir miyiz? Dil aileleri ortaya çıkartmakla alakalı unsurlar. Dolayısıyla bu müşterek karşılaştırmalı cihet e, yönü filolojideki bir e, cümle bilgisi dar alandaki incelemenin ötesine konuyu taşımış oluyor. İşte diyelim ben okula gittim diye Türkçe'de cümle kurduğum zaman buna düz cümle diyorum. Normalde cümleyi böyle inşa ediyorum ve bir Türk zihni bu cümleyi inşa ederken önce öz olarak kendini hatırlıyor.
Sonra arayı doldurduğu, yönelmiş olduğu şey ya da iştigal ettiği mekan, zaman, tüm tümleç olan unsurlar neler, nelerse bunları araya koyuyor ve eylemi en sona itiyor. Yani gittim nitelemesi, ben okula gittim formuyla. Ve Türklerin de akraba olmuş olduğu alanlarda da böyle çoğunlukla teşekkül ediyor. Öznenin en başta fiilin sona atıldığı ve ikisi arasındaki doldurucu unsurların, kimi özneye raci, kimisi yükleme raci olan kelime gruplardır bunlar. Aralara yerleştirmiş oluyorsunuz. Bu düşünce niye böyle şekillenir? Böyle insan düşündüğünde, evet, bu nahiv, sentaks, ekleme düşüncesinin manayla münasebeti, insanın karakterle münasebeti nasıl olabilir? Karakter, insanın yaşama tarzını mı, dilini, bu türlü mantığını biçimlendiriyor? Yoksa o dille iştigal etti, o dili konuştuğu zaman öyle mi düşünmeye, öyle mi davranmaya, öyle mi karakterler şekillendirmeye başlıyorsunuz gibi konular filolojinin konuları arasında değil. Ama modern dil bilimi bu işin mantığına ve felsefesine yöneldikleri için bunlarla iştigal etmiş oluyor. İşte bir İngiliz ya da Fransız ya da Alman dilinde bahset. Almancayı biraz müstesna tutalım. O genelde benzer ama aykırı unsurlar da vardır. Orada ise fiili hemen öznenin sonrasına koyuyorsunuz. Yaptı, kim yaptı diyorsunuz. Sonra ne yaptı diyorsunuz. Yani öznenin yaptığı şey daha önde, sonra neyi yaptığını arkaya yerleştiriyorsunuz. Ama Arapçada fiil cümleleri dediğiniz zaman işin en başında fiil yerleşiyor. Yani halakallah, bedius semavati vel ard filan dediğiniz zaman fiil, eylem, ne olduğu konusu var. Sonra onu yapanın neliği konusu var. Hatta fiil o kadar e, aşkındır ki özneyi zikretmeksizin fiil içerisinde özneyi yutabiliyorsunuz. Gizli özne haline getirebiliyorsunuz. İşte alaka kelimesinde hu kelimesini kullanmadan da, Allah kelimesini kullanmadan da üçüncü tekil şahsın bunu yaptığını bizzat çekimin kendi içerisinde görmüş oluyorsunuz. Ama açık zamire dönüştürmekte kuşkusuz e, mümkün. Evet, sentaks kelimesinin sin ve taks birlikte e, dizmek, kelimeleri arka arkaya mantıklı anlam taşıyan bir şekilde dizmek olduğunu söyledik. E, anlamsız dizdiğiniz zaman o zaman konuşmanın parçası olmuyordu zaten. Anlam, ses, savt konusunda başlarken de bunu konu etmiştik. E, sözünü ettiğim ve bu disiplini eğer satıra köküyle, nahiv üzerinden değil de isimlendirecek olsaydık, Kalem suresinin birinci ve on altıncı ayetlerinde kullanan satıra kelimesi bu iki türlü kullanıma da örneklik verdiği için anlamlı olan dizme ve saçma dizme. Birindeki dizimin esatrul evvelin biçiminde olan şeyin manası yok. Ama e, anlamlı olarak dizdiğinizde, sintaksın konusu ettiğinizde, üzerinden bir kaziye, önerme, mantıka konabilecek cümle üretebildiğinizde bir burhan olabiliyor. Yani söylenecek bir kavil olabiliyor, ortaya konulabiliyor. Evet, sintaks kelimesinin taşıdığı e, bu anlamlılık ve anlamsızlık ayrımını da aşacak bir imkanı bu satıra kökü ve bunun Kalem suresinin birinci ve on altıncı ayetlerinde kullanım biçimi bize verir imkan açısından.
on altıncı ayette ayet kelimesiyle beraber kullanılması da e, calibi dikkat olmalı. Çünkü ona ayetlerimiz tilavet ettirildiğinde o ayet olanlara, yani bir işaret olanlara, bir şeyleri hedefleyen, gösteren şeylere e, anlamsızlık hükmediyor. Bunlar esatır-ı evvelin diyor. Sadece yalan dizilmiş anlamsız sözler cümlesi olmuyor. Burada esatır-ı evvelin nitelemesi anlamlı bir şeyi anlamsızlaştırma çabası da oluyor. Bir ayettir, onun göstermiş olduğu hedefler vardır. Yani Nun vel kalemi ma yesturunda geçtiği biçimiyle peygamber bunu kullanmakta ve onu buna doğru yöneltmekte. Ama o siyahı beyaz yaparak, beyazı siyah yaparak, anlamın içini boşaltarak, fululaştırarak, buharlaştırarak onu ters yüz etmektedir. Evet, biraz bu cihetlerle falan düşündüğümde sintaks kelimesinin de, nahiv kelimesinin de aşabilecek daha çok üstün bir kullanım zenginliğini bu satıra kökünde Kur'an'da kullanım biçimleriyle e, görme şansım oldu. Furkan Suresi yirmi beş ayeti vesilesiyle de Kur'anen Arabiyen ve Kur'anen cümleten nitelemesindeki o tek cümle ve biz onu anlayasınız diye Arapça kıldık, dura dura onu okuyun derken de teşrih, parça parça çözümleme, yani o cümleyi sentaks içerisinde analiz etme melekelerini görmüş olduk arkadaşlar. Evet, bu yarım saatlik sunumdan sonra e, konunun sunmuş olduğum literatürüne bakarsınız listesine. Bu çerçeve içerisinde e, ansiklopedik bilgileri topladım ve bu yorum içerisinde e, anlamaya, yararlanmaya gayret etmiş oldum. Buyurun namaza.